Tomarza Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunuz. Davut Bey iyi insan.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Kurtuluş Mahallesi.
Peki Kurtuluş Mahallenizde, bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yollarımız biraz şey, onu da yapmaya başladılar işte, yapıyorlar sağ olsunlar.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey yeniden aday seçilirse destekler
Vereceğiz, mecbur, mecbur vereceğiz. Destekleyeceğiz.
Peki Tomarza Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz?
Belediye de gerekenlerini yapmaya çalışıyor.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Biz şey Aslantaş Mahallesi'nde.
Peki Aslantaş Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Evet. Şikayetim benim bir yolumun şeyi döşenecek, parkesi döşenecek paşam. Onu da gerekirse yapacaklar işte, vermişler şeye.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Vallahi bizim oyumuz fazla. Biz zaten kardeşim belirli veriyoruz oraya.
Peki Tomarza Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ha. Ha. Ha.
Yapılan hizmetleri nasıl buluyorsunuz?
Ha. Bitti işte. Daha ne olacak ki? Ömrümüz gitti bak şu elli lira. Bir kilo biber elli lira. Ha.
Peki Tomarza'da hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Alamıyor. Ben Tomar Cuhla Mahallesi'nde yaşıyorum. İsmimi de söyle. Ne geliyorsa yapsınlar. Ha.
İsminiz?
İsmail Akdeniz. Ha.
Peki önümüzdeki ye- yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
İyi etmişler ha. Ha. Hiç hayır vermeyeyim. AK Parti adına bir şey vermeyeyim. O kadar kardeşim.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ben Gamber'de yaşıyorum. Talas'ın Gamber köyü. Ben çiftçiyim. Benden aldıkları elmayı otuz beş liraya markete satıyorlar. Ben Tomarza'nın pazarına getiriyorum vatandaş yesin diye. Ama sattırmıyor orada bak.
Peki Talas Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sattırmıyor ya. Sattırmıyor. Topladım ben götürdüm. Böyle saçma sapan şey olmaz.
Talas Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Talas Belediyesi çok güzel.
Memnunsunuz.
Mustafa Yalçın Bey harika. Şöyle söylüyor. Onun, onun sloganı şu. Köye gidemeyen şehri yönetemez diyor. Bak kırsalda olamayan şehri yönetemez diyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mustafa Bey'e oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Kesinlikle, kesinlikle vereceğiz. Ya başkan yaptı bu, bu değerleri. Başkan yarattı.
Teşekkür ederiz.
Ben Develi'de yaşıyorum.
Ha, Develi'de mi yaşıyorsunuz?
Ha, Develi'de yaşıyorum. Abi dikkat et.
Develi'nin hangi mahallesinde?
Aygözme'de yaşıyorum.
Peki bulunduğunuz bölgede Develi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerde memnun musunuz?
Çok memnunum. Mükemmel. Yemin ediyorum.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mehmet Bey yeniden aday gösterirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyorum.
Tomarzalı mısınız?
Evet.
Hangi köyünde yaşıyorsunuz?
Güzelsu köyünden.
Peki bulunduğunuz köyde bir şikayetiniz var mı?
Yok.
Her şeyde memnunsunuz.
Yok.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Düşünüyoruz.
Tomarza Belediyesi'nden memnun musunuz?
Çalışıyorlar.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Yavuz Selim.
Yavuz Selim Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yol eksiklerimiz var. Bekliyoruz.
Yol sıkıntınız var.
Evet.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey yeniden aday seçilirse destekler misiniz?
Düşünüyorum.
Tomarza Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunum. On numara.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ben e, Kuçaz.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey yeniden aday seçilirse destekler misiniz?
Davut Başkan. Evet. Evet, evet, evet. Davut Başkan.
Tomarza Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tomarza Belediyesi şu an çalışmalara devam ediyor. Güzel bir projeleri, güzel yolları olsun. Şu an kaldırımlar falan yapılıyor.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ben Yeni Toki'de yaşıyorum, yeni mahallede.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok hayır, şu an muhtarlarımız olsun. Ahmet muhtarıma buradan selamlar. Muhtarımız iyi çalışıyor. Herhangi bir sorun problem yok.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey yeniden aday gösterilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Evet. Evet, desteklemeyi düşünüyorum. Devamını getirebilir. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
İyi günler.
Peki Tomarza Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben, ben gayet güzel çalışıyor.
Memnun Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Cumhuriyet.
Peki Cumhuriyet Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Herhangi bir şikayetim yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey yeniden aday seçilirse destekler misiniz?
Seve seve.
Tomarza Belediyesi'nden memnun musunuz?
Pek de memnun sayılmaz yani bir iş yaptıkları yok.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ben Kurtuluş'ta yaşıyorum.
Peki Kurtuluş Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Şu durumda yok.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey yeniden aday seçilirse destekler misiniz?
Belli değil.
Kararsız mısınız?
Kararsızım.
Teşekkür ederim. Tomarza Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Biz yabancıyız, Amasya'dan geldik. Belediyenin, evet Amasyalıyız.
Amasyalı mısınız? Peki Tomarza'yı nasıl buldunuz? Kayseri Tomarza ilçesini?
Tomarza sessiz sakin ama gelişmesi için e, bir üretime dayalı bir şeyler açılması lazım iş.
Ne yönden gelişmesi lazım size göre?
Yani bize göre hem sosyal hem ekonomik insanların e, burada kalabilmesi için he, iki, iki yönden de gelişmesi lazım.
İki yönden de gelişmesini
Tabii üretime dayalı fabrikalar, işletmeler açılması lazım.
teşekkür ederiz. Yaşıyorsunuz. Siz Tomarza'da mı yaşıyorsunuz?
Evet, Tomarza'da yaşıyor.
Hangi mahalle?
Kurtuluş Mahallesi.
Peki Kurtuluş Mahallesi'nde Tomarza Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
İmkanları nispetinde e, yapmaya çalışıyorlar. Tabii daha güzeli, daha iyisi yapılabilirdi. Yani bu da bir görüş bakış açısı. Şu anki imkanlar buna müsaade etmiyor yani.
Peki sizin Peki sizin bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı şu an?
Şu anki bir yeraltı çalışması var elektrikten dolayı. Biraz muzdaribiz yani toz, toprak, arabalarımızın ön takımı bozuldu maalesef. Ee, bu konuda biraz sıkıntımız var ama iyi olacak diye bekliyor, inşallah iyi olur.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut Tomarza Belediye Başkanı Davut Bey yeniden aday seçilirse destekler misiniz?
Valla ben şimdi Cumhur İttifakı'ndan yanayım. Ben Milliyetçi Hareket Partisi mensubuyum. Bugün e, yetmiş altıdan bugüne kadar o partinin bir ferdiyim. O parti neyi öngörürse ben oradayım.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun. Kolay gelsin.
Kart vereyim. Peki Tomarza Belediyesi'nden memnun musunuz?
Tomarza Belediyesi iyi.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Yavuz Selim'de.
Peki Yavuz Selim Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verecek.
Kayseri'nin Tomarza ilçesinde mi yaşıyorsunuz?
Evet.
Hangi mahallesinde?
Göbü Mahallesi denilir.
Bulunduğunuz mahallede Tomarza Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetlerden memnun musunuz?
Ya kısmen e, güzel bahçe yapıldı vesaire. Çok şeyler var da şu an için müsait değilim ben.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerinde mevcut Ba- Tomarza Belediye Başkanı Davut Bey tekrar aday olması durumunda desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Ya zaten ister istemez destekleniyor. Sen desteklemişsin, desteklemezsin.
Sizin şeyiniz nedir, fikriniz?
Benim efendim?
Sizin
Ya benim görüşüm
kararsız mısınız? Veya vermeyi düşünüyor musunuz, desteklemeyi düşünüyor musunuz?
ya illa vereceksin. Başka çaren alternatif.
Te- teşekkürler. Kayseri'nin Tomarza ilçesinde mi yaşıyorsunuz?
Evet.
Hangi mahallesinde?
Sarı Mehmetli.
Tomarza Belediyesi'nin Sarı Mehmetli Mahallesi için yapmış olduğu faaliyetlerden memnun musunuz?
Elinden geleni yapıyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerinde mevcut Tomarza Belediye Başkanı Davut Bey tekrar adaylığını açıklaması durumunda desteklemeyi düşünür müsünüz?
Zaten hep onu destekliyoruz.
Teşekkürler abi. Tomarza'da mı yaşıyorsunuz?
Ee, köyünde yaşıyorum.
Hangi köyünde?
Şiraz.
Şiraz köyünde Tomarza Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetlerden memnun musunuz?
Yok ya, içinden gelen yapıyor.
Herhangi bir eksik bir ihtiyacınız var mı?
Yok, şu anda yok.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerinde mevcut Tomarza Belediye Başkanı tekrardan aday olması durumunda desteklemeyi düşünür müsünüz?
Destekleyeceğiz. Devam.
Peki Tomarza'da mı yaşıyorsunuz?
Aha.
E, Tomarza'nın hangi mahallesinde yaşıyorsunuz?
Yavuz Selim.
Yavuz Selim Mahallesi'nde Tomarza Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetlerden memnun musunuz?
Evin yolunu göreceğim, baharın sökler daha duruyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerinde mevcut Tomarza Belediye Başkanı Davut Bey tekrar aday olması durumunda desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Hayır, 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 hayır. Hiçbir zaman.
Teşekkürler abi.
Hiçbir zaman.
Abi kart vereyim.